Elinizde bir tane Xiaomi telefon var. Xiaomi telefonu kendi kamera uygulamasından hafiften bıktınız. Yeni bir kamera uygulamasına geçmek istiyorsunuz. Burada Xiaomi artık Leica ile birlikte işbirliği yapmaya başladı. Bazı telefon modellerinde var mıydı bilmiyorum ama 12S Ultra ile birlikte Leica ile işbirliğine gitti. Ve burada Leica'nın kamera uygulaması değişti. Peki bu kamera uygulaması gerçekten iyi mi? Ayrıca Google Kamera ile birlikte karşılaştıracağız. Bizce Google Kamera mı yoksa Leica'nın yeni uygulaması mı daha iyi? Bunları göstereceğim. Eğer ki sizin de fikriniz varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Bir kamera uygulaması vesaire önereceksiniz, alt taraftan önerebilirsiniz. Haydi gelin videoya geçelim. Öncelikle burada iki tane kamera uygulaması var. Bir tanesi yeni yükleyeceğimiz uygulama, diğeri ise Google Kamera. Öncelikle bunu nasıl yapacaksınız? Aşağı tarafta link var. Ona girip indireceksiniz APK'yı, ardından kurduğunuz zaman kamera uygulamanız değişecek. Şimdi MIUI 14 ile birlikte gelecek kamera uygulaması bu şekilde. Şimdi tıklayalım. Gördüğünüz gibi bir başta tasarımı gerçekten değişiyor. Yani tasarımsal olarak olsun bir değişikliği hissettiriyor bize. Video kısmına falan geçtiğimiz zaman yani sade bir arayüzle ve artı olarak geçişlerin biraz daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Normalde örnek veriyorum portre modundan fotoğraf moduna geçince biraz bekletiyordu ama gerçekten geçişler biraz daha hızlanmış. Daha fazla kısmına girmek istiyorum. Burada panorama, kısa video, hızlandırılmış çekim ve düzenleme şeklinde başka şeyleri de buraya ekleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına gidelim. Ayarlar kısmında özellik düzenini buradan yine yapabilirken kamera modlarını yine buradan seçebiliyorsunuz. Burası fazla önemli değil zaten. Biz burada fotoğraftaki ayarlara bakalım önce. Şu üst tarafta flash, HDR ve yapay zeka desteği. Bunun dışında Google Lens desteği de buraya gelmiş. Direkt Google Lens desteğiyle birlikte artık buradan kullanabiliyoruz. Sağ üst tarafa tıkladığımız zaman burada fotoğraf boyutlarını seçebiliyorsunuz. Altında yine saniyeler bulunuyor ve çizgileri vesaire T-Shift'i de buradan açıp kapatabilirken ayarlar kısmına şöyle bir girelim. Burada öncelikle akıllı öneriler var. Akıllı önerileri açmak kesinlikle mantıklı. Fotoğraf kalitesi yüksek. Bunun dışında özelleştir kısmında neler var? Özelleştir kısmı yine aynı. Konum bilgilerini kaydet, denkleştir, cep modu vesaire. Neredeyse aynı. Yani arasında bir fark yok gibi duruyor. Video kısmındaki ayarlara geldiğimiz zaman ise burada 4K'da 60 FPS desteği varsa maalesef ki bu kalkıyor, 1080p'de 60 FPS desteğine dönüşüyor. Bu telefonda normalde 4K'da 60 FPS desteği var. 1080p'de 60 FPS desteğine düştü. Eğer ki yapacaksınız bunu da bilerek yapın. Yani kaldırmak istiyorsanız da nasıl kaldıracağınızı birazdan göstereceğim. Burada yine böyle ahım şahım bir özellik bulunmuyor. Pro moduna da geldiğimiz zaman Pro modunda hafiften tasarım değişiyor. Bunun dışında diğer özellikler neredeyse aynı. Şimdi fotoğraf çektiğimiz zaman hızlı çekiyor mu? Öncelikle ona bakalım.
Hızlı bir şekilde çekebiliyor. Yani pat diye dokunduğunuz zaman çekebiliyor. Buradan yapay zeka kapatırsak büyük ihtimalle biraz daha hızlı olacaktır dediğim gibi. Artı olarak fotoğraf kalitesini etkiliyor mu? Bana göre fotoğraf kalitesini eski kameraya göre etkiliyor. Yani gerçekten eski kamerayla arasında biraz fark var. Sadece eksi yanı 4K'da 60 FPS ya da 4K'da 30 FPS videolar çekemiyor. Ve yine eksi bir yanı olarak maalesef ki burada geniş açı kamerası desteği varsa bunu yine kullanamıyorsunuz. Bu da gerçekten hafiften üzen bir durum bizi. Şimdi burada Google kamera desteği var. Şimdi Google kamerayı yüklemek mantıklı mı? Yani bu kamerayı kullanmak yerine normal kameranın yerine artı olarak Google kamerayı yüklemek mantıklı mı? Şimdi burada her birinden iki tane örnek çektim. Yani Google kamerada yine 1 ile 2x zoom desteği bulunuyor. Artı olarak portre modu desteği bulunuyor. Video desteği bulunuyor. More kısmından panorama, lens ve 360 derece çekim vesaire özelliği bulunuyor. Burada Night Swift özelliği zaten en güzel özelliklerden bir tanesi. Geceleri çektiğiniz fotoğraflar biraz daha iyi oluyor. Bunu zaten hani açıklamama gerek yok. Gece çektiğiniz fotoğraflar gerçekten gündüz gibi oluyor neredeyse. Ama telefonu sadece titretmemeniz gerekiyor. Şimdi öncelikle ilk çektiğim fotoğraflar ana kamerayla, ikincisi Google kamerayla. Bana göre burada yine bunları ben ekranlara vermeye çalışacağım. Burada bana göre en iyisi kesinlikle kesinlikle Google kamera biraz daha iyi çekmiş. Yani hafiften biraz daha güzel duruyor. Burada Google kamera biraz sanki geride kalmış gibi. Yani normal ana kamera biraz daha iyi çekmiş. Artı olarak yine devam ettiğimiz zaman burada Google kamera bana göre biraz daha iyi çekmişken dışarı çekimlerinde ana kamera kesinlikle daha işlevsel. Yapay zeka desteğiyle birlikte bulutları vesaire çok çok iyi göstermiş. Yine devam ettiğimiz zaman portre modu çekimde yine bence normal ana kamera biraz daha iyi. Artı olarak yakın çekimde yine ana kameranın renkleri biraz daha canlıyken bokehleri falan biraz daha sanki iyi yapmış gibi. Google kamera yine iyiyken Google kamera yine iyi tabii ki ama ana kamera biraz daha iyi. Video kısmına geçtiğimiz zaman video kısmında şunu söyleyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle yine ana kameranın kalitesi burada daha güzel durmuş. Google kamerada arada sırada böyle bir atlamalar oluyor ama normal ana kamera biraz daha işlevsel olmuş. Yine devam ettiğimiz zaman ön kamerada bana göre Google kamera daha başarılı. Yani ön kamera çok renkleri falan açıyor ama Google kamerada sanki iPhone'da olduğu gibi biraz ne görüyorsanız o gibi gözüküyor. Yani biraz daha hoş duruyor renkleri falan vesaire. Ön kamera portre modunda yine diğer fotoğrafta olduğu gibi hafiften renkler çok çok hani beyaz, yani çok bilmiyorum, renkler böyle çok yapay gelmiş hafiften. Çok çok yapay değil ama hafiften yapay geliyor. Ama Google kamerada o şekilde değil. Sanki Apple telefonlarda olduğu gibi biraz siyahlaştırarak çekiyor. Bu benim biraz daha hoşuma gidiyor. Tabii sizin burada bakış açınız değişebilir ama benimki bu şekilde. Geceye geldiğimiz zaman gecede kesinlikle Google kamera önde. Yani direkt yakınlaştırdığınız zaman hafiften bozulmalar var ama Google kamerada öyle değil. Direkt gerçekten net bir şekilde çekmiş. Artı olarak gece yakın çekimlerde yine Google kameranın güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani normal ana kamerada o kadar uğraştım, odaklayamadı bile. Ama Google kamera kendim ellemeden direkt pat diye çekti ve sağlam bir şekilde odaklayıp çekti.
Yani burada gündüzleri bence ana kamera önde. Ön tarafa geldiğimiz zaman gündüzleri Google kamera önünde ama gece geldiğimiz zaman kesinlikle ve kesinlikle yine Google kamera önde olduğunu söyleyebilirim. Dostlar, ikisinin de APK'sı bulunmaz. Google kamerayı indirmek istiyorsanız kendi telefon modelinizi yazarsınız. Ardından GCAM APK yazarsınız. Ancak bu şekilde indirebilirsiniz. MIUI 14 ile birlikte gelen kamera uygulamasının APK'sını aşağı tarafta vereceğim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, alt taraftan da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.